Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bilindiği gibi Bitcoin yeniden yükselmeye, tırmanmaya başladı. Yükselmesine neden olan 3 faktör bulunmakta. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Ayrıyeten bu videoda birkaç altcoin'in analizini de yapacağız. Analizlerimize başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında yer alan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Evet dostlar, Bitcoin ile videomuza devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin grafiğini önüme açtım ve en son yaptığım analiz videosunda görmüş olduğunuz gibi burada yeşil bir üçgen çizmiştim. Hatta üçgen içinde üçgen oluşmuş diye belirtmiştim. Bu beyaz üçgenin üzerinde hareketler gerçekleştirmekteydi. Burada yeniden bir üçgen oluştu diye belirtmiştim, hatta çizmiştim. Görmüş olduğunuz gibi bu üçgeni yukarı yönlü kırdığı takdirde nasıl yükselme yaşamış. Burada aşağı doğru kırılmış. Tam buraya ben sat emri vermiştim. Burada satınca yeniden düştükten sonra tekrar aldım dostlar. Gördüğünüz gibi 29.000 dolara doğru geri çekilme düşme yaşadı. Ve daha sonra hızlı bir şekilde 40.000'e dayandı dostlar. Özellikle bugün sağlam bir yükselme yaşadı. Bunun nedeni de 3 faktör bulunmakta. Birincisi Elon Musk, ikincisi Amazon. Bildiğiniz gibi Amazon ödemelerinde Bitcoin'i kullanabileceğini belirtti dostlar. Ayrıyeten Bitcoin haricinde de Ethereum, ADA ve Bitcoin Cash tokenlarını kullanabileceklerini belirttiler. Bu haberle birlikte zaten sağlam bir yükselme yaşandı. Ayrıyeten sabahta Binance bir açıklama yaptı ve kaldıraçlı işlemleri kısıtladığını belirtti. Artık 20x'e kadar kaldıraç kullanılabilmekte. Bu haberlerle birlikte Bitcoin sağlam bir yükselme yaşadı. Hemen cetvelimi aldım ve dün gece, yani yeni güne girince görmüş olduğunuz gibi 34.000 civarındaydı. Haberlerle birlikte %16'lık bir yükselme yaşadı ve 40.000 dolar civarına yükseldi dostlar. Şu anda anlık olarak değeri 38.200 dolar civarında seyretmekte. Hemen destek dirence gelecek olursak görmüş olduğunuz gibi yeşil çizgimiz bizim direncimiz. Zaten burayı kırmayı başaramadı ve geri çekilme düşme yaşadı. 39.842'de bizim direncimiz bulunmakta.
Desteğimiz ise 36.684 dolarda dostlar. Ben bu destek dirençleri bir saatlik vesaire bir günlük grafiklere göre de bakmaktayım. En uygun yerlere koymaktayım dostlar. Gördüğünüz gibi zaten burada en yüksek noktasıydı. 16 Haziran'dan itibaren düşme başladı ve bugün geldiği nokta en son 16 Haziran'daki noktası dostlar. Piyasa bir buçuk aydır düşmeye devam etmekte. Ama gördüğünüz gibi bugünden itibaren belki artık senaryo değişebilir. Hemen indikatörlerimize şöyle hızlı bir şekilde bakalım ve daha sonra 3 adet altcoin'imizi hızlı bir şekilde analiz etmeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi RSI'da bayağı yukarı çıkmış durumda. Kırmızının bayağı üzerinde. Boynunu aşağı doğru kırmış. Şu anda yana doğru gitmekte. İndikatörde maalesef sağlam bir yükselme gelmiş ve şu anda boynunu aşağı doğru bükmüş. Kırmızıya doğru gitmekte. Tabii ki her an yeniden dönebilir açıkçası. Momentumda ise yeniden bir yükselmenin gelebileceğini söylemekte. Gördüğünüz gibi başı hafif yukarı bakmakta dostlar. Dediğim gibi 36.684 dolarda desteğimiz bulunmakta. Burayı kırdığı takdirde yeniden 34.000 civarına geri çekilme yaşayabilir. Onun haricinde direncimizi kırdığı takdirde ise ilk hedefi 43.000 dolar diyebiliriz. Hızlı bir şekilde yükselmeler gelecektir. Özellikle son günlerdeki güzel haberler nedeniyle gerçekten güzel yükselmeler beklenilebilir. Bilindiği gibi Bitcoin yükselirse diğer altcoin'lerde bir nebze olsun nefes alabilirler. Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hemen hızlı bir şekilde diğer altcoin'lerimize geçelim. İlk altcoin'imiz tabii ki Ethereum. Amazon'un açıklamasından sonra görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde yükseldi ve mumları yeşil yakmaya devam etmekte. Şu anda anlık olarak değeri 2300 dolar civarında seyretmekte dostlar ve 2405 dolarda direncimiz bulunmakta. Burayı kırdığı takdirde yeniden 2800 dolarlara doğru yükselme yaşaması muhtemel. Tabii ki Bitcoin'e bağlı. Ayrıyeten 2115 dolarda ise desteğimiz bulunmakta. Bana kalırsa şu aralar yeniden buraya doğru bir düşme yaşayacağını düşünmüyorum. Tabii ki her şey Bitcoin'e bağlı. Hemen indikatörlerimize baktığımızda ise RSI'da hala yükselme belirtisi göstermekte. İndikatörümüzde maalesef yavaş yavaş boynunu aşağı doğru bükmekte ama her an değişebilir. Momentumda ise sağlam bir yükselmenin devam edebileceğini bize göstermekte. Bilindiği gibi ben en baştan beri BNB ve Ethereum üzerinde durdum. Gerçekten güzel coinler hızlı bir şekilde yükselebilirler dostlar.
Açıkçası takip edilmeli. Görmüş olduğunuz gibi son 5 adet 4 saatlik mumu yeşil yakmış, hala da devam etmekte. Ethereum'un geleceği bana kalırsa çok ama çok açık. Ethereum hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hemen ikinci altcoin'imize geçelim. Video fazla uzun olsun istemiyorum. İkinci altcoin'imiz ADA dostlar. Görmüş olduğunuz gibi anlık olarak değeri 1.34 dolar civarında seyretmekte dostlar. Ve Amazon'un açıklamasından sonra ADA'da güzel bir yükselme yaşadı. 1.40 dolara kadar yükselme yaşadı. Lakin 1.40 doları kırmayı başaramadı. 1.40 dolar bizim için direnç noktamız. Burayı kırdığı takdirde hızlı bir şekilde yeniden 1.45-1.50 civarına yükselme yaşaması muhtemel. Onun haricinde 2 adet desteğimiz bulunmakta. İlk desteğimiz 1.31 dolarda, ikinci desteğimiz ise 1.19 dolarda bulunmakta dostlar. Hemen indikatörlerimize baktığımızda ise RSI maalesef boynunu aşağı bükmüş ve geri çekilmenin, düşmenin yaşanabileceğini bize söylemekte. İndikatörde de aynı durum söz konusu. Maalesef momentumda da aynı senaryo söz konusu. Açıkçası indikatör vesaire her şey geri çekilmenin yaşanabileceğini bize söylemekte. Onun için lütfen stop koymayı unutmayın. Tüm indikatörler maalesef boynunu aşağı doğru bükmüş durumdalar. Dediğim gibi destek dirençler takip edilmeli. Hemen son altcoin'imize geçelim. Son altcoin'imiz Shiba dostlar. Benden bu coin'i analiz etmemi gerçekten çok ama çok fazla kişi istemekte. Telegram grubumuza hala katılmadıysanız videonun açıklama kısmında bulunan linkten katılabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi dostlar 6 sıfırlı 670 dolar civarında seyretmekte ve sabah 6.0 692 dolara kadar yükselme yaşadı. Daha sonra hızlı bir düşme, geri çekilme yaşadı ve ilk desteğimize kadar düştü dostlar. İlk desteğimiz 6.0 644 dolarda bulunmakta. İkinci desteğimiz de 616'da bulunmakta dostlar. Tabii ki buraya kadar geri çekilme, düşme yaşayacağını düşünmüyorum. Ama yeniden 644 dolara kadar geri çekilme, düşme yaşaması muhtemel. Açıkçası destek dirençler takip edilmeli. Özellikle 692'yi kırdığı takdirde yeniden 750'ye doğru yükselme yaşaması muhtemel. Telegram grubunda da sürekli zaten Shiba token'ının analizini istemektesiniz. Hemen indikatörlerimize bir baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi RSI'da yükselmenin devam edebileceğini bize göstermekte. İndikatörde ise yeşil kırmızıyı kesmiş durumda. Sağlam bir yükselme yeniden gelebilir açıkçası. Yeniden 692'ye doğru yükselme potansiyeli bulunmakta. Momentumda ise maalesef aşağı doğru bakmakta.
Evet dostlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.